<laughs> Nasıl birinci oldum ama? Teşekkürler, teşekkürler. Ama neyse ki bu bölümde Mübeccel teyzeyle size el sallıyor olacağım. Yani geç olsun güç olmasın bir şekilde gideceksin.
Ben birinci olacağım bu turda demiştim. Bir sonraki turlarda da birinci olacağım. Şampiyon olmayacağım demiştim.
Bu bölümde Mübeccel teyze birinci oldu diye ikisi de havalara girmiş. Mübeccel teyze tekrardan bu bölümde şampiyon olacağını düşünüyor. Ece'ye de yani bir tık artmış oyu diye ekstra bir özgüven gelmiş. Bu bölümde o da birinci olacağını <laughs> düşünüyor. Dur bir dur. Hah, bu bölümde de birinci olacağım. Onu söylemek için aradım. Yani şampiyonluğa taşınacak bir isim varsa o da sadece Kübra.
Başlarsan her şeyi yapmak mübahtır.
Benim sevenim çok. O kadar akrabam olabilir ama hepsi beni seviyorsa bunda bir şey var demektir, değil mi? Bu turu çok iyi takip edin. Hem Ece'nin hem de Mübeccel teyzenin arkasından el sallıyor olacağım. Hem de çok üzülerek el sallıyor olacağım. Gerçekten çok üzüleceğim.